İyi günler. Ben bugün e, Arendi projemizi anlatacağım. Projemiz ne işe yarar, nasıl çalışır, nasıl kullanılır? E, projemiz e, şirket içindeki çalışanların fikirlerini girdiği ve diğer çalışanların bu fikirleri oyladığı, ardından bu fikirlerin projelere dönüştürebildiği bir fikir takip uygulaması. İsterseniz projemize giriş yaparak başlayalım. Kullanıcı adımız ve şifremizle giriş yapıyoruz. Ardından hızlı menümüz geliyor. Buradan istediğimiz seçeneklere erişebiliyoruz. Ayrıca projemizin bütün menüsü Navigation Drawer denilen Android komponentinde yer almakta. Buradan diyelim ki fikir ekleyeceğiz yeni bir tane. Bu fikir için başlık giriyoruz. Fikir başlık diyelim. Açıklamamız da yeni fikir açıklama olsun. Sonra fikir için bir resim ekleyebiliyoruz görsel olarak. Görselimiz de bu olsun. Yeni fikir ekledik. Fikrimiz başarıyla eklendi. Fikir listesinden eklenen fikrimizi ve e, fotoğrafımızı görebiliyoruz. Bu fikir için diğer kullanıcılar puan verebiliyorlar. Aynı zamanda burada kendi fikirlerimizi, sadece bizim girdiğimiz fikirlerin bir listesini ve aldıkları puanları görüyoruz. İsterseniz bir de oylama kısmına bakalım. Fikir listesinden diyelim ki e, sallanan sandalye beşik projesi. İşte görsel girmiş ve açıklamamız burada. Fikrin sahibi Erdinç Uruç. Puan ver diyoruz. Puan vermek istediğimiz kriterler var. Değerlendirme kriterleri. Onun dışında bu kriterleri hemen burada görebiliyoruz. Tekrar fikir listesine geliyorum. Puan ver dedik. Seçtik. Puanımızı verdik. Gördüğünüz gibi puan burada güncellendi. Onun dışında firmamızın personel listesini buradan görebiliyoruz. Departman listesini görebiliyoruz firmamızdaki ve projelerin kategorileri. Değerlendirme kriterlerimiz, her kriterin bir katsayısı var ve çalışan bilgisi, geliştirme zamanı gibi kriterler admin tarafından sisteme giriliyor. Proje kısmında da yetkili kullanıcılar fikirleri projelere dönüştürebiliyorlar. Diyelim ki az önce girdiğimiz fikri projeye dönüştürelim. Projemize bir isim veriyoruz. Sorumlu bir personel seçiyoruz. Diyelim ki Erdinç Uruç'u seçtik. Projemiz başarıyla eklendi. Proje listesinden eklediğimiz projeyi burada görebiliyoruz. Ayrıca proje listesindeki diğer projelerde bu proje örneğin. Bunlar artık projeleşmiş ve yapıma başlanacak projeler. Uygulamamız genel olarak bunları yapıyor. Kullandığımız e, teknolojiler, Navigation Drawer'ı kullandık menü için. Onun dışında bildirimler geliyor. O bildirimler için bir open source bir library kullanıldı.